Gençler selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızımız ile Stranded Deep'e bu sefer devam ediyoruz. Çünkü amacımız hakikaten bu adadaki ağaçta en azından bir çoğu olmasın. Bak burada farklı bir ağaç varmış. Şunu bir deneyelim bakalım. Bunu kesebiliyor muyuz? Hayır. Sanırım normal palmiye ağaçlarının haricindeki hiçbir ağacı gençler, bilginiz olsun, kesemiyoruz. O yüzden en uzun olan ağaçtan başlayalım ve zamanı olabildiğince ben etkili kullanmak istiyorum. Bu arada bu ağaç kesme sırasında yüksek ihtimalle bir kesme yapabilirim. Çünkü dur dostu, bak havada yakaladım ha. Yemin ediyorum ağaç kütüğünü havada yakaladım yani. Böyle de bir ne sahibi bir insanız. Ağaç bir tarafımıza girdi yüksek ihtimalle ama böyle bir şey. Ne derler ya böyle hızlı hareket yaptığında ne diyorsun? Refleks. Yes! Okey. O zaman ufak bir kesme yapalım. Ben şu ağaçta en azından bir kısmını temizlemiş olayım. Bakalım neyle karşılaşacağız tekrardan. Evet arkadaşlar, kayıt dışında bayağı bir maden kastım bu arada, bilginiz olsun ama hakikaten yani ben öyle kayıt dışında maden kastım deyip çantamızda böyle 64 tane diamond olan YouTuber'lardan değilim gençler, emin olabilirsiniz. Hakikaten kastım dediysem kastım. Bakar mısınız? Ağaçlardan <laughs> tamamen temizledik abi adayı. Bilmiyorum, belki ihtiyacımız olanın çok daha fazlasını kazmış olabiliriz ama olsun, en azından az olsun. İşte düzeltiyorum, çok olsun. Kesinlikle ve kesinlikle az olmasın. O yüzden şimdilik bunları aldık biz. Tabii ki de sandıklarımızı dolduracağız ama öncesinde bu gece bilmiyorum. Yola çıkar mıyım emin değilim. Ama evet, daha fazla koyamıyoruz. Buradaki sandık tamamen doldu. Çok güzel. Sende yer var mı diye bakıyoruz. Sende de yer. Sen doldun mu? Sen de doldun. Hakikaten harika. Orası dolu, burası dolu. Bu dolu mu? Çok iyi. Oğlum var ya, sahip olduğumdan, yani ihtiyacım olandan çok daha fazlasını belli ki tüketmişiz ama sağlık olsun. Acaba şey yapsak mı ya? Şurayı çıkartsak mı tamamen? Bilmiyorum cidden, bu dursun bizimle diyeceğim. Fakat iki tane var. O zaman madem bir işe başladık, o halde şey yapalım. Şöyle birkaç tane daha şu aloe vera değil de en azından şu lashing'i şöyle bir tane daha alalım. Hatta bir dakika, onlar sanırım birden fazla stackleniyordu. Bilmiyorum, aynı zamanda şey için de geçerli mi o? Çantamızdayken bunu hatırlıyorsanız böyle şeyli stackleniyordu bunlar. 20'ye kadar falan geliyordu yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ama aynı şey şeyde geçerli olmayabilir. Sandıkta geçerli olmayabilir. Fakat biz her ihtimale karşı şu... Hadi dostum, ciddi misin? Birçoğunu şurada bir yerde kaybetmiş olamam yani. Bak 4 tane falan topladım ha, ciddiyim. Heh, bir tanesi oraya düşmüş. Ha iyi. Güzel. Bunu da keselim. Çok fazla karanlık olacak hava. Yüksek ihtimalle gece vakti yola çıkmak mantıksız olabilir. Bilmiyorum, oyundaki bosslardan bahsettiniz. <clears throat> Ve bu bossların hakikaten ben şunu bilmiyorum. Ve araştırmada yapmadım, inanın bana. Ne zaman çıkıyor? Hangi şartlarda çıkıyor? Nerelerde çıkıyor? İşte ne bileyim, belki hava durumu hani yağmurlu olduğu zaman çıkar. Yağmurdan sonraki güneşte çıkıyor. Bilmiyorum hakikaten ne tarz parametreler var bu yaratıkları şey yapan ama Hakikaten boss konusunda demek ki yalan söylemiyormuşsunuz ve gayet de ciddiymişsiniz. O yüzden biz her türlü ihtimale karşı bakalım neler yapabiliyoruz. Şimdi bir şu tarafa doğru gideceğim çünkü burada bir ışık kaynağı var yanlış hatırlamıyorsam. Eğer o ışık kaynağını alalım çünkü biz adanın çok ters tarafında olduğumuz için ay ışığı pek fazla istediğimiz seviyeye doğru <clears throat> gelemiyormuş gibi gözüküyor. O yüzden şuradaki bölgeden biz el fenerini vesaire alabilirsek <clears throat> sen değil dostum. Şurada bir torch var, onu alalım. Flare gun alalım. Yüksek ihtimalle almayacağım zaten yanıma ama en azından şimdilik çantamızda bulunsun. Burada değerli eşya vesaire. Çok fazla bir şey yok. Güzel. İyi, en azından biz ihtiyacımız her şeyi lootladık. Çok da fazla çantamızda gereksiz eşyalar var. 16 taneye kadar gelebiliyormuş. Harika bak. Yucca Fruit'un bitkisi var. Bunu kesinlikle bırakacağım. Hiç gerek yok. Zaten bizim base'de bundan bolca var. Sen şurada dur dostum. Seni bırakabilirim. Seni bırakacağım yani. Gyrocopter parçası. Bunu zaten biz her türlü loot yerinde bulabiliyoruz. Yani çok da etkili bir cihaz. Çünkü yakın bir zamanda aynı zamanda şey de yapacağımı düşünmüyorum. Yani bir gyrocopter inşa edeceğimizi de düşünmüyorum. O yüzden bana sorarsanız gelmesine hiç gerek yok abi. Bunları komple şuraya verelim. Kaç tane oldu? 18. İnanılmaz. Bunu buraya koyuyoruz. Dostum sen de burada duruyorsun. Seni kırsam bir tanesini... Aa, su bulmam lazım diyor. Ciddi misin? Uuu, sıkıntı. Nasıl abi şey durumumuz? Abi bir dakika, su içmemiz lazım cidden ha. Okey, şunu bir tüketelim. Bilmiyorum ishal olacak mıyım emin değilim çünkü yakın bir zamanda hatırlıyorum şey yapmıştım. Aa, Hindistan cevizi yemiştik ve çok iyi. Bakın bunu içersem yüksek ihtimalle ishal olacağım. Yani bu net. O zaman şöyle bir şey yapalım abi. Seni bırak. Bizim bir yerde ration'ımız vardı. Evet abi, en iyi ihtimalle bunu tüketelim gençler. En azından araya bakar mısınız? Hani başka bir... Şuraya bakar mısınız? İnanılmaz fullledi. Araya başka bir öğün girdiğinde yüksek ihtimalle bizim için çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi flare gun'ı buraya koyalım. Hiç gerek yok. Bu el feneri zaten bana sorarsanız bayağı tırt bir şey. O zaman çantamızı doldurmaya, sticklerle doldurmaya çantamızı başlayalım. Bayağı stick buldum bu arada, bilginiz olsun. Ki bu cidden mutluluk verici bir olay. Kaç tane oldu emin değilim ama sanırım şöyle bir 6 tane daha yerimiz var. Kaç oldu? 2. En azından 2 tane daha odun bulabilirsem full gideceğim. Bilmiyorum, o kadar zorlamaya gerek var mı? Aa, bir dakika. Oğlum manyak mısın? Şeyler almadık ki biz bunları. Uuu, bayağı sıkıntı. O zaman şöyle yapalım. Evet. Problem, problem, problem. O zaman biz şunu bırakalım. Dostum sen git. Sen de tamamen git. Evet, sanırım böyle olmak zorunda. Sen değil yav.
Şuraya alalım. Seni alacağım 1. Abi de sen varsın. Seni alacağım 2. Seni alacağım 3. Fakat elimiz full dolu olduğu için maalesef ki şunu bıraksak mı acaba baltaları? Bırakmayalım. 4 tane baltayla geldik. O kadar ağaç kestik ve bakın sadece bir tanesini kaybettik. Baltalar çok şeyler yani. En azından duration'ı vesairesi bayağı uzun süre dayanabiliyor. Buraya sanırım bakmıştık biz. Hava durumu bana sorarsanız hiç fena değil. Gece olmasına rağmen karanlık haricinde bizi suda sanırım uğraştıracak pek fazla bir şey yok ki. İstediğimiz zaman tekrardan buraya gelip henüz almadığımız... Abi bozulmuş mu? Ha yok şey. Güneş ışığından dolayı bakın bir tarafı siyah gözüktüğü için dedim herhalde çürüdü burada durmaktan. Biz şu eşyaları şuraya doğru biraz çıkartalım. En azından ayın hareketlerinden dolayı gel git vesaire olduğu takdirde biz şuradaki eşyaların bir kısmını suya kaptırmayalım abi. Herhangi bir şey var mı? Yok. Dostum siz de şöyle kenara doğru gelin. Harika. Sen de hoppa içeri doğru. İnanılmaz. Sen de hoppa. O bayağı atabiliyoruz bu arada şaka maka. Neyse. Gençler yola çıkıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu arkadaşı koyacağım. Çünkü gece vakti yani yola çıkılmaz diye bir şey yok. Sadece sudan birazcık korkuyorum. Fakat işin iyi yanı bakın çok fazla dalga yok. O yüzden zorlanacağımızı ben düşünmüyorum. Gel bakalım dostum şöyle açığa doğru. Dön bakalım. 10 numara. Sen biraz derine git. Sen biraz şöyle git. Bu suyu göremiyorum ki abi. Önce bir şunu alalım. Şunu bir açalım. Sıkıntı var mı abi suda? Görünüşe bakılırsa yok. Çok çok iyi. Orada bir şey görüyorum suda ama herhalde bizi pek fazla zorlamayacaktır. Gel dostum. Gel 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 şöyle. Harika gözüküyor. Ve bunu suya bırakıyorum. Ve çıkıyoruz. Harika. Evet gençler. Tekneye çıkmayı başardık. Veya raft, hangisini seviyorsanız. Yanılmıyorsam da şurası benim adam. Hook'umuzu alıyoruz. Aynen bakın orası. Hold to operate diyoruz. Gemiyi sağ tarafa verdiğim zaman direkt gözüken yer. Çünkü kafamız yüksek ihtimal dönecek. Aa dönmedi. Harika. Çok çok iyi. Her şey yolunda. Adamıza doğru yola çıkıyoruz. Yanılmıyorsam şöyle bir işte 14 yok 14 değil 4, 8, 12, 16, 20. 20 tane sadece ve sadece sandıklarda var. 12 tane de şeyde var. Raftımızın çantasında var. Etti size 32. Bizim çantamıza şöyle nereden baksanız 8 tane slotu doldurmuş olsak 4 kere 8 32. 32 artı 32 de 64 tane odunla minimum eve dönüyoruz, bilginiz olsun. Hadi bakalım.
İçimden bir ses benim yanlış adaya geldiğimi söylüyor. Benim adamda böyle direkler falan yoktu. Var mıydı yoksa benim? Aa, doğru yerdayız. O tarlayı bir anda görünce vallahi kendime geldim. Az samimi söylüyorum. Bir an için bak var ya 2 saniyede alnım terledi bak. 2 <laughs> saniye. Çok ciddiyim ya. En kötü ne olurdu? Gerisin geri geri dönerdim ve başımın içerisine bakmam gerekir. Bak geldiğimiz ada şurasıydı. Aynen. Abi dehşet korktum var ya. Kesin dedim yanlış adaya geldik. Çünkü hakikaten bakın şurada gördüğüm şu var ya şu. Bana hiç tanıdık gelmedi ve bu da zaten bizim yaptığımız raftın dümeninin şeyiymiş. Yani. Day 10. Harika. Oğlum var ne tırstım ya. Vay canına. Şimdi. Bu arada gelirken şunu düşündüm aynı zamanda. Harita ne kadar büyük hakikaten bilmiyorum ya. Dehşet derecede merak ediyorum yani. Çünkü raftı yapınca yüksek ihtimalle etrafımızı artık daha rahat dolaşacağız ve bir noktada bizim hani pusulayı kullanmamız gerekecek etkili biçimde. Çünkü zırt pırt şey yapamayız yani. Bak ben bu adadan geldim. Sağ tarafında enkaz vardı, ağaç vardı, ağaç yamuktu gibi gibi yani bu ilkel yollarla artık bir şeyler yapmak yüksek ihtimalle saçma bir hal alacak. O yüzden benim bir noktada şu pusula konusunda bir şeyler yapmam gerekiyor. Ki o da yüksek ihtimalle dediğim gibi şu botu biz fonksiyonel hale getirdikten sonra etkili olacakmış gibi düşünüyorum. Şimdi burada ne varmış? Harika. Bu şeylerimiz burada. İnanılmaz. Bu çok önemli. Bu çok önemliler burada duracak abi. Şu odunlarımızı alalım. Sen boşsun. Sen burada dur. Sen nesin? Sende de bayağı odun var. Diğer bu lashing yaptığımız şeyler de o bölgede sanırım durabilir. Kaç tane odun var cidden saymayla uğraşmayacağım. Bilginiz olsun. Şöyle onları bir yere doğru stackleyebilirsem çok güzel olacak. Harika. O zaman en azından bir kısmını... En azından şu bir kısmını alalım şunların. Hepsini alalım ya. Değil mi? Niye uğraşıyoruz? Zaten bu leaves'leri ve sadece ve sadece biz lashing yapmakta kullandığımız için. Aa, bitti mi? <laughs> Abi ciddi misin? Çok az yaptık yani öyle. 1, 2, 3, 4 ve 4 tane. Bak o kadar şey topladım abi. Yalnızca 4 tane yapabildik ya. Bayağı üzücü ya. Bu ciddi manada çok üzücü. Neyse en azından ne biliyor musunuz? Artık zemini daha kolay yapacağız botumuzun. Çünkü artık neyimiz var? Bu tuhaf şeylerimiz var. Ne olduğunu hatırlayamıyorum ama herhalde işte denizde böyle daha fazla olur ya, denizde böyle bir yere yüzmeye gidersiniz. Denizin bir noktasından sonra ne bileyim o genelde 50-60 metre falan oluyor. 50-60 metre açıldıktan sonra mesela böyle halatla bağlı birbirine toplar var. Hakikaten onların neden dediğini bilmiyorum yani.
Onlardan bir tanesi bu. Buoy Balls'muş. Yani buoy toplarıymış. Fakat Türkçe'de ne dendiğini belki Türkçe'de isimleri de olmayabilir. Bilginiz olsun. Neyse. Biz şeyimizi açalım. Vehicles'ı açıyoruz ve Craft Base 5 tane mi? Abi bu bir şaka mı? Ya ben 2 tane falan sandım. 2 tane olan tekerlekmiş arkadaşlar. Ya bu bir şaka olmalı. Ciddi misin? <laughs> Geri mi döneceğiz şimdi? Dönmeyeceğim elbette de. Ulan bir tanesinde bunu yaptık biliyor musunuz? Bari şunu alalım da en azından kendimize bir olta yapalım ya. Püh. Vallahi o kadar sinirlendim ki şu an. Ya şu an ne kadar sinirlendim biliyor musunuz? Ya bunu fırlatacağım ya bir tarafa. Fırlatacaktım suya da. Şey yapamadım abi, kıyamadım. Burada bir bizim oltamız olacaktı. Bari şey yapalım kendimize. Aa bak otomatik taktı mı? Dur lan. Takmamış sanırım otomatik. Nasıl yapıyoruz bunu arkadaşlar? Bobber yaptım. Otomatik çalışıyor mu artık bu böyle? Bilmiyorum ki nasıl çalışıyor şey olta. Çok eskiden Rize'de gittiğimi hatırlıyorum. Aa sağ tuş. He, önce sağ tuş sonra sol tuş. Aa balık tutuyorum. Nasıl olacak abi bu iş? Bekleyelim. Bir süre bekleyelim. Aa, FPS kaybı değil de sanki şey oluyor. Sağ sol yaptığınız zaman oyun izin vermiyor çok fazla onları yapmanıza. Haydi oğlum. Nasıl anlayacağız bunun şeyini? Tutup tutmadığını. Bekliyorum. Çektim. Alakası niye çektim bilmiyorum. Çek oğlum. Yok gelmedi balık zaten de. Burada balık yok bence. Ne oldu? Bunlar tek kullanımlık mı acaba? Fishing rod. Tek kullanımlık olabilir bunlar gençler. Bilmiyorum. Gerçi değil. Bak kaybolmadı ama. Allah Allah ilginçmiş ya. Neyse bu burada dursun. Biz zaten balık tutacağımız zaman direkt olarak buraya gireceğiz. Belki gündüz vakti, gündüz gözüyle aynı zamanda balık yapsak hiç fena olmaz diye düşünüyorum. Şimdi şeyimiz nerede? Hammer'ımızı alalım. Tamam mı? Ardından 1, 2, 3, 4. Gerçekten 14 tane mi gerekiyordu abi? Maşallah ya. 14 müydü? Neydi? Base 14 tane. Şaka gibi yemin ediyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. İyi, en azından birazcık daha var. Lashing'imizi de alalım. Sandığımı şöyle büyütmek istiyorum gençler. Bakın 3 tane böyle, 3 tane böyle. Yani 6'ya, 3'e 3. 6 tane. Bence öylesi çok daha mantıklı gibi. Abartıcı derece büyütmeye gerek yok. Mesela bir tane arkasına mı koysak acaba şunun? Uzunlamasına mı yapacak, önce yanlarına mı ekle? Bence uzunlamasına bir yapalım. Allah şuna bak ne kadar tatlı oldu. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ya. Benim aklıma direkt olarak plank geldi. Sizin aklınıza ne geldi bilmiyorum ama benim aklıma direkt olarak plank geldi.
Çünkü why not? Oğlum bak dümdüz. <laughs> Ya ne kadar güzel. Bak buradan böyle kontrol edeceğiz bu aleti. Fakat yakın bir zamanda değil çünkü benzinimiz yok. O yüzden bu duracak. Belki bir noktada tekrardan şeye gideriz ya. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam eğer şu adadakinde de bu oy vardı bu şeylerden. Az önce bulduğumuz. Demek ki bulduğumuz 5 taneyi direkt almamız gerekiyor. Bilemezdim. Aslında bilebilirdim. Oradayken çantamıza bakabilirdik. Bakmadık. Sağlık olsun abi. Bak bu çantamda benim hala. Allah Allah, ilginç. Biz az önce nasıl bunu kullanmadan balık tuttuk? Var ya, şunları gördükçe içim cız ediyor ya. Samimi söylüyorum. İçim o kadar cız ediyor ki. Aa bak bunlar var, bir dakika. Aa bir saniye. Kaç tane varil gerekiyordu bize onun için? Nasıl görmedim ben onları abi? Aa, 3 tane. Bizde sanırım 2 tane var. Doğru mu? Bir burada. Aa düşmüş. Yo. Ulan şunu varil sandım biliyor musunuz? Bu rock ne lan? Oha. Aa madenleyebiliyor muyuz abi rock'ı? Ciddi misin? Olmuyor. Ha belki de pickaxe yapmadık. Kazma. Ama bak kazma yaparsak buradan taş elde edebiliyormuşuz. Oha bilmiyordum öyle bir şey olduğunu cidden. Tamam, problem değil. Şunlardan 2 tane olması biraz sıkıntı. Üçüncüsü yok mu ya? 3 tane almadık mı biz abi? Hatta buradan bir yerden çektiğimizi hatırlıyorum biliyor musunuz? Bakın bunlarda falan da ama yüksek ihtimalle ne olmuştur biliyor musunuz? Onların hepsi sanırım denize karışıp çok derinlere zaten uzaklaştı. O yüzden bizim kesinlikle bu oy bulmamız gerekiyor. O yüzden belki bir bölüm şey yapabilirim. Tek başıma hani giderim. Zaten şurasıydı biliyorum. Vapurumuz burada oldu, teknemiz burada olduğuna göre şey de oradadır. Bunu almış mıydık biz? Ha biz buradakileri almadık daha. İyi güzel. Odun konusunda yakın bir zamanda sıkıntı yaşamayacağım gibi duruyor. Ama sahip olduğum odunları da bu zeminde harcamayacağım. Bilginiz olsun çünkü hiç gerek yok abi. Burayı istiyorum ki birazcık kapatalım. Burayı istiyorum ki birazcık kapatalım gençler. Çünkü neden olmaz. En azından şöyle bir şekli şemale kavuşsun istiyorum ben burayı. Şimdi ne var bakalım bina yapma konusunda? Geç abi. Araç görmek istemiyorum vallahi yakın bir <laughs> zamanda, ne yalan söyleyeyim. Yarım duvar. Sen değil. Wooden floor değil ya. Allah Allah. Sen misin? Evet. Tam duvar yapabiliyoruz. Bu ne? Corrugated half wall. Ve yine levhalardan tam duvar yapabiliyoruz. Tam duvar yapsak mı acaba levhalardan? Veya burayı böyle kapatsak mı? Tap wall bile yapabiliyoruz. Bu ne işe yarıyor? Tarp wall. Şimdi bizim bayağı cloth'umuz vardı yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Hatırlıyor da olabilir. Bu arada odunların bulunduğu yer sanki biraz kasıyor gibi abi, bilginiz olsun. Yani çok fazla koyduğumuz için bir yere. Neredesin lan? Heh. Bir aldım. Bir tane daha aldım. Çok fazla almamıza gerek yok çünkü bunlar acaba şey oluyor mu? Bak bunu buraya yapmak bayağı saçma. Zaten yapamıyoruz da. Bu bir duvar gençler. Allah Allah. Araya yapamıyorum. Aa şey. Aa bu ne? Anladım. Bu bak. Odaları sanırım ayırıyorsunuz bununla. Evet abi evet çözdüm. Bak bunu muhtemelen buraya koyabiliriz. Koyamıyoruz ama yarım duvar olduğu için herhalde. Aynen. Bu bak bir odayı ayırıyor bizim için. Abi çok iyi. Bunu keşfettiğim bayağı iyi oldu yalnız. Çünkü öteki türlü boş boşuna harcayacakmışım gibi hissediyorum. Değil mi? Burada aynen. Bunları buraya koyalım. Şurada bir yerde şey gördüm ben. Corrugated. Acaba bunlarla zemin mi yaparız? Aynen bunlarla zemin yapabiliriz. Hepsini harcamayalım. Şöyle şunu alalım. Ardından şu yarım duvar yapmak için ne gerekiyor daha bize? 2 tane odun gerekiyor. İyi ya, fena değil. Şöyle 1, 2, 1, 2. 1, 2. Çok güzel. O zaman hemen şu duvarımızı yapmaya. Yarım duvarımızı yaptık. Bir yarım duvar daha şuraya koyalım. Ardından kendimize güzel bir duvar yapıyoruz. Nereye biliyor musunuz? O da ilginçtir ki şuraya yapamıyorum. Niye? Ha, çok iyi. Bakın evimiz kapanıyor. Ah sıkıştım. Keşke bir varilimiz daha olsaydı. Şimdi salımızı büyütmüştük. Ha. Neyse yüksek ihtimalle ben bir sonraki bölüm gideceğim gençler. Haberiniz olsun. Belki kayıt dışında giderim. Belki her şeyi size gösteririm. Emin değilim. Göstermek de istiyorum. Yani en azından birçok şeyden. Siz de görün de yapayım istiyorum ama herhalde olası değil gibi. Abi kapıyı nasıl kapatıyoruz yukarıya acaba? En azından yağmur yağdığında falan cidden gençler kaçabileceğim bir yer olsun istiyorum ben yani. Ne yalan söyleyeyim. Bunları kayıt dışında bir ara biraz daha düzenleyeceğim çünkü şey yapıyoruz. Yani biraz da kapatacağım için buraları. Aa bak yapabiliyoruz cidden üst kısım falan. Oğlum bayağı iyi. Bak kenarları var. Middle orta kısım. Bu köşe. Wedge. Wedge'in ne olduğunu bilmiyorum ama roof cap. Bir dakika birkaç odun alalım. Yine bitirmeyelim elbette ki bunu ama. Ya sahip olan odunları bitirecekmişim gibi hissediyorum ama bitirmeyeceğim gençler, emin olabilirsiniz. Wood cap. Neymiş? Aa bak burası ne oldu? <laughs> Yapalım mı bir tane? Yap abi. En kötü ne olur ki? En kötü ne olur?
Bitti mi emin değilim. Garanti olsun. Oo, çok iyi. Güneşten koruyor mu bilmiyorum. Bakın buraya da aynısından yapacağız. Sonra böyle burası bizim için. Hatta bak zıplayınca çok kısa bir süreliğine de olsa şeyde kalıyor abi. <laughs> Havada kalıyor. Bayağı tatlı olmuş. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Biz şimdi geri dönersek toplarımızı alamayız. Bakın buradaki topları alamayız. Neden? Çünkü ne oldu biliyor musunuz? O toplar zaten gitti abi. Aynen bak bir anda aklıma geldi bu olay. Biz oraya gitsek o toplar zaten çoktan gitti. O yüzden hiç gerek yok. Yalnız şunu düşünüyorum. Bakın şu elimizde mızrak var. Ve mızrakla biz şu ana kadar bayağı rahat ne yaptık? Balık tuttuk, öyle değil mi arkadaşlar? O zaman olta niye var bu oyunda? Acaba oltayla daha farklı balıklar mı yakalayabiliyoruz? Bu arada çantanızda şeyin olması gerekiyormuş. Bilginiz olsun. Bu arkadaşın olmadan şeyi kullanamıyoruz abi, oltayı. Bak şimdi kullanabileceğiz sanırım. Doğru mu? Aynen. Siz çantanızda olup yani takıp takmamanız önemli değil. Çantanızda olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Şimdi atalım. At abi. Çok fazla uzak mesafe atamıyorsunuz bu arada. Bilginiz olsun. Belli mesafeden sonra kendisi geri olarak düşüyor. Bak bekliyorum. Bir süre bekleyelim. Bak. Sanki titreşti gibi şeyin ucu. Aa bak titreşiyor şeyin ucu. Oltanın ucu. Allah! Aa! Ne oldu lan? Oğlum senin bacağını kırarım ha. Şeyimi kopardı. Misinayı kopardı abi. Oğlum boburu kopardı. İyi ki boburu çalmadı ha. Oha neydi acaba o balık? Gördünüz mü? Bayağı iyiydi yalnız ha. Çok hoş. Olta kullanılamaz halde mi bilmiyorum. Ha çalışıyor tekrardan. Deneyelim. Bir kere daha deniyorum. Bu sefer sanki göreceli olarak biraz daha yakına attığım gibi hissediyorum ama emin değilim tabii ki. Az çekelim şöyle kendimize. Sanki canlıymış gibi hissetsin yemi. Haydi oğlum. Bak sanki ucu titriyor. Gündüz vaklerde şansımız daha yüksek geceye doğru, emin değilim. Acaba raftla açılsak, derinlerde tutsak nasıl olur? Bak çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Evet işte bu. Ama abi acaba gelecek miydim? Oğlum bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum nasıl balık tutuluyor. Son kez deneyeceğim. Bilginiz olsun. İp de ip ha. Baksana misine falan değil ha. Hani balıkların görüp görmemesi mühim değil yani şu an. İp de ip yani, öyle söyleyeyim. Şimdi biraz farklı açı deneyelim. Gel dostum, oradaki balıklar... Allah belanı versin.
Ah Allah! Ay öldürdüm. Ana benim balığım. Benim şeyim bu, yengeçim. Eraycan. <laughs> Biz oyunun başında yapmıştık bunu hemen hemen. <laughs> Abi dın diye vurdum ya. Ay çok özür dilerim. <laughs> Ay Allah ya. Ulan çok büyük şanssızlık oldu. Ciddiyim, çok büyük şanssızlık oldu gençler. Ay kendimi nerelerden atayım ben. Ay ben şimdi nerelere gideyim. Ay Allah'ım ben nerelere gideyim. Of. Tüm moralim yemin ediyorum yerle bir oldu. Ama nereden bilebilirdim onun benim yengecim olacağını, öyle değil mi? Siz çünkü dedim yani o ya gitmiştir ya diğer avcılara yem olmuştur falan diye düşündüm abi. Hiç tahmin edemezdim hakikaten burada bir yerde bulabileceğimi onu. Aa, ne oldu be? Niye düştün abi şeyden, sudan? Fırlat. Çekme sakın. He. Balık tutma sanki biraz bug'lı gibi. Çekiyorum abi. Bak biraz gerdim. Bıraktım. Arada bırakıyorum, bilginiz olsun, çok gerildiği zaman. Abi anladım. Anladım olayı. Ne biliyor musunuz? Bakın. Siz çekiyorsunuz ya bunu. Bak bu sefer tutacağım. İyi izleyin. Çekiyorsunuz siz. O zaten geliyor. Bazen gelmiyor. O zaman bırakmanız gerekiyor. Bekliyorum. Bak bu sefer halledeceğiz arkadaşlar. Bu sefer bizde balık. Ne gelirse gelsin bu sefer bizde. Solda kaplumbağa yüzüyor, onu fark ettim ama. Haydi bakalım. Haydi. Lütfen ya. Bir bu oyunda, şimdi bu oyundakini sevmedim. Şeydeki çok iyiydi. Bak bırak. Ama abi hiç gelmiyor. Fish got away. Bak balık kaçtı. Şeyi koparmadı bu sefer fark ettiyseniz. Bu benim yapabileceğim bir şey değil gençler. Bilginiz olsun. Ben elimden geleni yaptım. Balık çok güçlüydü. Ya, oltaların seviyesi var mı emin değilim. Eğer öyle bir şey varsa yüksek ihtimalle sahip olduğumuz en kötü olta abi. Son kez şunu bir atalım. Son kez deniyorum. Artık olmazsa yapacak bir şey yok abi. Demek ki yeteneksizim yani balık konusunda. Stardew Valley'deki çok iyi. Balık tutma sekansı bilmiyorum. O oyunu oynayanlar hatırlayacaktır. O oyunda böyle yeşil bir şey var ve yeşil olayı, o yeşil çubuk gibi bir şeyi balığın bulunduğu seviyede tutmaya çalışıyorsun. İşte basılı tutarak veya mouse'un tuşunu bırakarak. Bence gayet tatlı. Hani gerçekçi değil elbette ki. Bu daha gerçekçi ama zor. Bilmiyorum balık tutmak gerçekten bu kadar zor mu? Emin değilim cidden. Hani ben Rizeliyim ama hiç sandalla açılıp balık tutmuşluğum açıkçası yok. Yapmak ister miyim? Kesinlikle yapmak isterim. Fırsatım da inşallah Olabilir. Bu yaz dediğim gibi Rize'ye gitme planım var ama bakalım. Eğer gidersem kesinlikle sandalla açılıp balık tutacağım abi. Bu arada sanki deniz yıldızı o mu hareket ediyor, ben mi mouse'umu sağa <laughs> kaydırıyorum emin olamadım. Bak ben mouse ellemiyorum şu an abi, bilginiz olsun. Evet, çok acayip. Neyse. O hareket ediyor olabilir. Ben çünkü sabitim. Yo, ben de sabit değilim. Bakın benim mouse'um şeye doğru geldi şu an. Sandala doğru. Sanırım burası bayağı verimsiz. Aynen, burası bayağı verimsiz. Çek dostum. Çek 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 çek. Harika. Burası bir işe yaramadı. O zaman oltayı buraya bırakıyoruz. Bu şey bizim yanımızda. Yem. Yemi de alalım. Tekrardan çantamıza koyalım. Bu arada bayağı susamışız. Tek acaba su yeri yapsak mı ya? Çok zor değildi diye hatırlıyorum ben. Bir su yeri daha keşke öbür adaya tekrar gitsek de acaba şu şeyleri mi alsak ya? Orada yine bayağı bu eşyalardan falan filan da vardı. İsterseniz oraya tekrardan gidelim ama onu da yüksek ihtimalle bir sonraki bölümde yapalım diye düşünüyorum. Çünkü bu bölümlük maalesef süremizin sonuna geldik gibi hissediyorum gençler. Dediğim gibi belki farklı adaya gideriz. Belki adadan adaya gidebiliriz. Bir sonraki bölüm emin değilim. Tamamen benim o anki haleti ruhiyeme <laughs> bağlı diyebiliriz. Peki. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden neye? Stranded Deep'e devam ediyor olacağız. Şöyle güzel bir gölge bulabilir miyim acaba? Burası güzel bir gölge mi? Evet, bu ağacı kesinlikle kesmeyeceğiz. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden Stranded Deep'e devam ediyor olacağız. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.